Elbistan Belediyesi sorunsuz bir üst yapı amacıyla gerçekleştirdiği yol ve kaldırım çalışmalarını kent merkezinin yanı sıra kırsal mahallelerde de sürdürüyor. İlçe genelindeki yol ve kaldırım çalışmaları tüm hızıyla devam ederken özellikle altyapısı tamamlanmış yollar yeniden asfaltla buluşturuluyor. Altyapısı biten sokak ve caddelerde başlattıkları asfalt çalışmalarının sürdüğünü belirten Başkan Gürbüz şunları kaydetti.
Tepebaşı mahallemizdeyiz. Tepebaşı mahallemizin asfaltlama çalışmalarına başladık. Esentepe Bahçeli Evler mahallemizde yaklaşık 300'e yakın sokakta çalışmamızı tamamladık. İnşallah Tepebaşı mahallemizde de içme suyu, kanalizasyon ve doğalgaz altyapısı tamamlanmış olan yollarımızın tamamını asfaltla kaplayacağız. Gecenin ilerleyen saatlerine kadar yorulmadan azimle tüm fen işleri personelimizle sokaklardayız, caddelerdeyiz. Mahallelerimizde hamdolsun güzel bir enerji var. Tabii ki doğalgaz hizmeti çok önemli bir hizmet. Esentepe'nin, Tepebaşı'nın bazı sokaklarını hala veremediler doğalgazı. O konuda da altyapı firmalarıyla görüşmelerimiz, o konuda da görüşmelerimiz devam ediyor.
%95'ine verildi başkanım. %95'ine verildi.
İnşallah bu mahallelerimizin tamamını yaşam konforu en üst seviyeye çıkartacağız. Ve asfaltlanmamış sokaklarımız kalmayacak. İklim şartları müsaade ettiği müddetçe inşallah bu sene içerisinde Tepebaşı'nda tamamlamayı hedefliyoruz, planlıyoruz. Ben bu anlamda kıymetli vatandaşlarımıza anlayışları ve hoşgörüleri için çok teşekkür ediyorum. Çünkü içme suyu, doğalgaz ve kanalizasyon çalışmaları tamamlanmadan bu mahallelerimize maalesef başlayamadık. Muhtarımın da biraz önce ifade ettiği gibi doğalgaz çalışmalarında %95'e kadar geldik.
Bir alt başkanım.
Tarım Bakanımız Vahit Bey'in de desteğiyle o bölgelerin de imara alınması noktasında Tarım Bakanlığımız anlayış gösterdiler. Yardımcı olacaklarını umut ediyorum ben. Takip ediyoruz. Valimiz, bölge milletvekillerimiz, Büyükşehir Belediye Başkanımız bölgemizdeki tüm ihtiyaçları giderebilmek adına canla başla sokaklarımızda, mahallelerimizde mücadele ediyoruz ve de buna da devam edeceğiz.